TeknoPro kanalından herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi'nin orta segmentteki en iddialı modeli olan Redmi Note on Pro ile Samsung'un yeni A serisi telefonu Galaxy A elli ikiyi karşılaştıracağız ve hangisi alınır bu konu hakkında detaylıca konuşacağız.
I'm just calling to say I.
Dostlar, videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gerçekten bu kanala çok emek veriyorum ama maalesef emeğimin karşılığını alamıyorum. Eğer bana destek vermek isterseniz videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi isterseniz her zaman olduğu gibi cihazlarımızın tasarım detaylarını karşılaştırarak başlayalım. İki telefonumuzun arka kısmına baktığımızda ilk izlenim olarak Redmi Note on Pro'nun çok daha premium bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebilirim. Redmi Note on Pro'da Gorilla Glass beş teknolojisiyle korunan bir cam yüzeye sahipken Galaxy A elli ikide ise maalesef plastik bir kapak kullanılmış. Her iki cihazımızın kamera modülleri de sağ üst kısma dikey bir şekilde yerleştirilmiş. Açıkçası kamera tasarımı olarak da ben Redmi Note on Pro'yu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Parmak izi okuyucumuz Galaxy A elli ikide ekranın içine yerleştirilmişken Note on Pro'da ise güç tuşuna entegre olarak geliyor. İki cihazımızın çerçevelerinde kullanılan malzeme yapısı ise maalesef düşük seviyede, yani metalik görünümlü plastik malzeme yapısıyla geldiğini söyleyelim. Cihazlarımızın kalınlıklarına baktığımızda Redmi Note on Pro sekiz nokta bir milimetrelik bir kalınlığa sahipken Galaxy A elli iki ise sekiz nokta dört milimetrelik bir kalınlığa sahip. Ağırlık tarafında ise iki cihaz arasında çok az bir fark bulunuyor. Galaxy A elli iki yüz seksen dokuz gramken Redmi Note on Pro yüz doksan üç gramlık bir ağırlığa sahip. Elde tutuş hissiyatı olarak da açıkçası Redmi Note on Pro'nun daha ele oturan bir yapısının olduğunu söyleyebilirim. Redmi Note on Pro gri, mavi ve bakır renklerle gelirken Galaxy A elli iki daha canlı renk seçenekleriyle geliyor. Cihazlarımızın ön tarafına geldiğimizde ise burada iki telefonumuzda da delik çentik kamera tasarımının kullanıldığını görüyoruz. Ekranların üst ve yan çerçeveleri iki telefonumuzda da gayet ince tutulmuş ancak çene kısmında A elli ikinin daha kalın bir çene yapısına sahip olduğunu söyleyelim. Ön taraftaki kamerada Redmi Note on Pro'da A elli ikiye göre daha az bir alan kaplıyor. Cihazlarımızın ekran özelliklerine geldiğimizde Redmi Note on Pro altı nokta altmış yedi inç boyutunda AMOLED panele sahip Full H D Plus çözünürlüğünde gayet kaliteli bir ekranla karşımıza çıkarken Galaxy A elli iki ise altı nokta beş inç boyutunda Samsung'un kendi üretimi olan Super AMOLED panelle yine Full H D Plus çözünürlüğe sahip bir ekranla karşımıza çıkıyor. Redmi Note on Pro tarafında yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızı bulunurken A elli ikide ise doksan hertzlik bir tazeleme hızı bulunuyor. Parlaklık değeri olarak Redmi Note on Pro'nun ekranı bin iki yüz nite varan oldukça yüksek bir parlaklık değerine ulaşabiliyor. Bunun yanında H D R on ve P üç renk gamutunda destekleyen bir ekranın olduğunu söyleyelim. Galaxy A elli ikinin ekranı ise parlaklık tarafında sekiz yüz nite kadar ulaşabiliyorken maalesef ekranda H D R desteği ve D C I P üç renk gamutu bulunmuyor. Ekran kasa oranı olarak iki cihazımız da birbirine oldukça yakın. Note on Pro'da yüzde seksen beşlik bir ekran kasa oranı bulunurken Galaxy A elli ikide ise yüzde seksen dört nokta altmış ikilik bir ekran kasa oranı karşımıza çıkıyor.
Açıkçası ekran tarafında gerek akıcılık, gerek renklerin canlılığı ve parlaklık oranıyla Redmi Note on Pro Galaxy A elli ikinin çok bariz bir şekilde önünde. Eğer ekran sizin için önemli bir kriterse, yani telefonda çok fazla dizi film izlerim, YouTube'da takılırım, sosyal medyada gezinirim diyorsanız mutlaka Note on Pro'yu tercih etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Son olarak ekran tarafında her iki cihazımızın da Corning Gorilla Glass beş teknolojisiyle korunduğunu belirtelim. Şimdi telefonlarımızın kamera karşılaştırmalarına geçelim. Öncelikle her iki cihazımızda da dörtlü kamera sistemine yer verildiğini söyleyelim. Redmi Note on Pro'nun ana kamerasında yüz sekiz megapiksellik f bir nokta dokuz diyafram açıklığında altı elementli lense H D R ve yapay zeka desteğine sahip kaliteli bir sensör kullanılmış. Note on Pro'nun ikinci kamerasına baktığımızda sekiz megapiksellik f iki nokta iki ekstra geniş açı, üçüncü kameramız beş megapiksel f iki nokta dört makro çekim, son olarak dördüncü kameramız da iki megapiksel f iki nokta dört portre çekimler için derinlik algılama kamerası. Galaxy A elli iki tarafına baktığımızda ise altmış dört megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram açıklığında optik görüntü sabitleyicisine sahip olan güzel bir ana kamerayla karşılaşıyoruz. İkinci kameramıza baktığımızda on iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığında ekstra geniş açı, üçüncü ve dördüncü kameralarımız ise beşer megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta dört diyafram açıklığında makro ve derinlik algılama kameraları. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çekim kalitesi konusunda Galaxy A elli iki bence renkleri doğru verebilme ve kontrast oranları açısından Redmi Note on Pro'dan daha başarılı. Video çekim performansına baktığımızda ise iki cihazımızda da dört K otuz F P S'e kadar video çekim imkanını bizlere sunuyor ama Redmi Note on Pro'da sadece E I S, yani dijital görüntü sabitleme özelliği bulunduğundan ve bu E I S desteğini yalnızca bin seksen p otuz F P S videolarda çalıştırabildiğimizden video çekim performansı olarak bize iyi bir deneyim sağlayamıyor. Galaxy A elli iki tarafında ise E I S desteğinin yanında bize O I S desteği, yani optik görüntü sabitleme özelliğini de sunuyor. Bu özellik sayesinde sadece yazılımsal olarak değil, kamera sensörünün içine entegre olarak gelen O I S ile gayet başarılı bir şekilde titremeleri engelleyerek kaliteli videolar çekmemizi sağlıyor. Dostlar, video tarafında gerçekten Samsung Galaxy A elli ikinin Redmi Note on Pro'ya göre çok bariz bir üstünlüğünün olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu farkın en önemli nedeni A elli ikinin O I S desteğine sahip olması diyebiliriz. Eğer video performansı sizin için daha önemli ise kesinlikle Galaxy A elli ikiyi almanızı öneriyorum. Şimdi ön kameralara geçtiğimizde Redmi Note on Pro'da delik çentiğin içine konumlandırılmış on altı megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta kırk beş diyafram açıklığında E I S, yapay zeka, portre ve H D R modunu destekleyen bin seksen p otuz F P S'e kadar video çekim imkanı sunan güzel bir ön kamera ile karşılaşıyoruz. Galaxy A elli iki tarafında ise otuz iki megapiksel çözünürlüğünde yine yapay zeka, portre ve H D R modunu destekleyen f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir kamera ile karşılaşıyoruz.
Bu kamera video tarafında dört K otuz F P S'e kadar video çekim imkanı sağlıyor. Şimdi kameralardan cihazlarımızın donanım karşılaştırmalarına geçtiğimizde Note on Pro'da Snapdragon yedi yüz otuz iki G, Galaxy A elli ikide ise geçtiğimiz yılın orta segmentinde en popüler işlemcilerden olan Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisini görüyoruz. İki işlemcimizde de iki adet yüksek performans, altı adet verimlilik odaklı toplamda sekiz çekirdekli bir yapı bulunuyor. İki işlemcimiz de iki nokta üç gigahertz hızına kadar ulaşabiliyor. Hem yedi yüz otuz iki G hem de yedi yüz yirmi G aynı grafik işlemcisini yani Adreno altı yüz on sekizi kullanıyor. Ancak yedi yüz otuz iki G'de yani Redmi Note on Pro'da bulunan Adreno altı yüz on sekiz grafik işlemcisinde sekiz yüz megahertz hızına kadar ulaşabilirken Galaxy A elli ikideki grafik işlemcisinde ise yedi yüz elli megahertz hızına kadar ulaşabiliyor. Dostlar, teknik detayları bir kenara bırakıp telefonlarımızın bize sunmuş olduğu performansa baktığımızda açıkçası iki cihazımızda da benzer bir oyun performansı elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Zaten iki cihazda da kullanılan işlemciler birbirlerine oldukça yakın. Yani Note on Pro'da Snapdragon yedi yüz otuz iki G'nin kullanılması, Galaxy A elli ikide de yedi yüz yirmi G işlemcisinin kullanılması sizi şaşırtmasın. Çünkü iki işlemci arasında teknik açıdan çok ufak farklar var. Ama bu farkı oyunlarda çok az hissedeceğimizi söyleyebilirim. Yani ara ara iki üç F P S'lik bir farklar olabiliyor. Ama görmüş olduğunuz gibi iki cihazımızda da P U B G'de H D grafik ayarlarında yüksek kare hızında yani otuz F P S oyun deneyimini bizlere sağlıyor. Akıcı grafiklerde ise neredeyse kırk beş F P S'te iki cihazımızda da oynayabiliyoruz. Dostlar, oyun tarafında iki cihaz arasında seçim yaparken anlatmış olduğum gibi en belirleyici kriterimiz işlemci değil, ekranın dokunma hassasiyeti olacak. Çünkü Redmi Note on Pro'da iki yüz kırk hertz'lik bir dokunma hassasiyeti bulunurken Galaxy A elli ikide ise ekranda olduğu gibi tazeleme tarafında da doksan hertz'lik bir tazeleme hızı kullanılmış. Redmi Note on Pro'daki iki yüz kırk hertz'lik dokunma hassasiyeti bize oyunlarda tepkisellik açısından A elli ikiye göre çok daha başarılı bir deneyim sunuyor. Eğer oyun odaklı bir kullanım için telefon almayı düşünüyorsanız A elli iki yerine Redmi Note on Pro almanızı öneriyorum. Telefonlarımızın Geekbench beşte aldığı skorları kıyaslarsak Redmi Note on Pro'nun hem tek çekirdek hem de çoklu çekirdekte A elli ikiden biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Ama söylediğim gibi oyun performansı olarak şu an için pek bir farklılık bulunmuyor. Redmi Note on Pro'nun ve Galaxy A elli ikinin üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik yani dört bin T L'lik modelleri sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı ile geliyor. Hafıza kartı desteği ile Galaxy A elli ikiyi bir terabayt depolama alanına kadar yükseltebiliyoruz. Redmi Note on Pro'yu ise beş yüz on iki gigabayta kadar yükseltebiliyoruz. Batarya tarafına geçtiğimizde burada çok net bir şekilde kazananın Redmi Note on Pro olduğunu söyleyebilirim. beş bin yirmi miliamperlik bataryası otuz üç wattlık hızlı şarj desteği ile Galaxy A elli ikinin dört bin beş yüz miliamperlik bataryasına ve yirmi beş wattlık hızlı şarj desteğine karşı kağıt üstünde önde olduğu kadar Xiaomi'nin M I U I on iki arayüzünde bulunan pili verimli kullanmaya yönelik iyileştirmeler sayesinde Galaxy A elli ikiden daha uzun bir batarya ömrünü bize rahatlıkla sunabiliyor. İki cihazımızda da kutu içeriğinden hızlı şarj adaptörlerimiz çıkıyor.
Kutu içeriğinden bahsetmişken şarj adaptörüne ek olarak Xiaomi bize Redmi Note on Pro'da kaliteli silikon bir kılıfı da veriyor. Telefonlarımızın kablosuz bağlantı özelliklerine geçtiğimizde iki telefonumuzda da Wi-Fi beş desteğine yer verilirken Bluetooth tarafında ise Redmi Note on Pro'da Bluetooth beş nokta bir, A elli ikide ise Bluetooth beş sıfır versiyonuna yer verilmiş. Ses tarafına baktığımızda iki telefonumuzda da stereo çift hoparlörler mevcut. Ses deneyimi açısından iki cihazımızın da gayet fiyatını hak eden başarılı bir performansa sahip olduğunu söyleyebilirim. Bunlara ek olarak iki cihazımızda da üç buçuk milimetre jack girişine de yer verilmiş. Telefonlarımız kutudan Android on bir işletim sistemi ile çıkıyor. Arayüz kısmında ise A elli ikide Samsung'un One U I üç nokta bir arayüzü ile karşımıza çıkarken Redmi Note on Pro'da daha önce söylemiş olduğumuz gibi M I U I on iki arayüzü ile geliyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda iki cihazımız da I P sertifikası ile korunuyor ancak burada Galaxy A elli iki I P altmış yedi sertifikası ile bir metre derinliğe otuz dakikaya kadar dayanabiliyorken Redmi Note on Pro'da I P elli iki sertifikası bulunduğundan Redmi Note on Pro'nun suyun altında kullanmak veya yıkamak için çok elverişli bir cihaz olmadığını, sadece olası su dökülmelerine ve yağmur altında kullandığımızda telefonun su geçirmediğini söyleyebiliriz. O yüzden eğer Redmi Note on Pro alacaksanız telefonu yıkamak veya havuza girmek gibi işlerde kullanmamanız gerektiğini belirtelim. Dostlar, her iki cihaz hakkında genel bir değerlendirme yaptığımız son kısma geldiğimizde eğer kamera özellikleri sizin için daha önemliyse, özellikle kameranın video tarafıyla daha çok uğraşıyorsanız kesinlikle Samsung Galaxy A elli ikiyi öneriyorum. Ama ben daha çok telefondan video izlerim, film izlerim, kamerayı da fotoğraf için kullanıyorum diyorsanız veya Call of Duty Mobile, P U B G Mobile gibi oyunları daha çok oynuyorum diyorsanız bu sefer Redmi Note on Pro'yu öneriyorum. İki cihazın da birbirine göre artı ve eksi yönleri var. Redmi Note on Pro'nun en büyük eksisi yüz sekiz megapiksellik devasa bir sensör kullanılmasına rağmen O I S desteğine bu kamerada yer verilmemesi diyebilirim. Galaxy A elli iki tarafında ise Note on Pro'ya göre en büyük handikapı bu kadar kaliteli bir panelin kullanılmasına rağmen ekranın H D R onu desteklememesi ve doksan hertzlik tazeleme hızıyla gelmesi diyebilirim. Ayrıca bana göre Redmi Note on Pro çok daha premium, göze hoş gelen bir görüntü yapısına sahip. Tabi tasarım konusu kişiden kişiye göre değişeceği için burada tercih tamamen size kalmış. Ama bana sen hangi cihazı alırsın diye soracak olursanız ben şahsen genel toplamda Redmi Note on Pro'yu daha başarılı bulduğum için Xiaomi Redmi Note on Pro'yu tercih ederdim. Peki dostlar, sizler Redmi Note on Pro ve Galaxy A elli iki hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce hangisi alınır? Benimle yorumlar kısmında görüşlerinizi paylaşmayı ve aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yine yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bana destek vermek isterseniz kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğen tuşuna basmayı da unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.